Doğrusal denklemler konusunun ikinci kısmı olan koordinat sistemi ne kadar gereksiz ve basit görülse de doğrusal denklemler konusunun esas kısmına temel teşkil ettiği için aslında çok önemli bir konudur. Şimdi koordinat sistemini yakından tanıyalım ve doğrusal denklemlere nasıl bir zemin hazırlıyor? Hadi gelin birlikte bakalım. Öncelikli olarak koordinat sistemimizi bir tanıyalım. Koordinat sistemi aralarında 90 derecelik açı bulunan iki sayı doğrusunun sıfır noktalarından üst üste gelmesiyle oluşur. Bu sayı doğrularından yatay olanına x ekseni, dikey olanına da y ekseni denir. Koordinat sistemi düzlemi 4 parçaya ayırır. Bunlar birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge. Saat yönünün tersine olacak şekilde sırayla isimlendirilir. Şimdi bu düzlem üzerinde işaretleyeceğimiz herhangi bir noktanın yerini, konumunu belirlemek için bu iki sayı doğrusunun üzerindeki sayılardan faydalanırız. Hemen şuradaki noktaya A noktası diyelim ve koordinatlarını belirleyelim. Koordinatları parantezin içerisinde iki sayı olacak şekilde yazıyoruz. Bunlardan birincisi x ekseni üzerinde olan sayı 5. İkincisi noktanın y üzerindeki iz düşümü olan 4 noktasıdır. Yani buradaki A noktasının x'teki karşılığı ve y'deki karşılığını sırayla parantezin içerisinde aralarında virgül olacak şekilde yazıyoruz. Bakınız bir B noktası belirleyelim. Şuradaki noktamızın önce x eksenini yazıyorum. 7, eksi 7. Sonra y eksenini yazıyorum. 3. İşte B noktası eksi 7'ye 3 noktası olarak bir koordinatla ifade edilir. Hemen C noktasını oluşturalım. Şuraya C noktası diyelim. İşte burada bakınız önce x'i yazıyorum eksi 3 virgül sonra y'sini yazıyorum eksi 2. Şimdi bu koordinatlara dikkat edin arkadaşlar. Bu koordinatlarda D koordinatı. Şunu da yazalım. Hemen önce x eksenini yazıyorum 6. Daha sonra y eksenini yazıyorum eksi 5. Bu koordinatlara dikkat edecek olursak arkadaşlar artının ve eksinin bulunduğu durumlar var. Yatay eksende sağ taraf, dikey eksende üst taraf pozitif, yatay eksende sol taraf, dikey eksende aşağı taraf negatif olacak şekilde konumlanmış durumda. Bunlar aslında benim bölgelerimi belirtiyor. Bakınız arkadaşlar buradaki ifadelerden her ikisi de pozitif. O halde birinci bölgede her koordinat artı ile belirtilir. İkinci bölgeye bakalım. İkinci bölgede x'ler negatif. Bakınız burada. Y'ler ise pozitif. Eksi artı olarak belirtilir. Üçüncü bölgemize bakıyorum. Üçüncü bölgede arkadaşlar X'ler de negatif, Y'ler de negatif. Buradaki alan her ikisi için de negatif. Zaten burada da işaretleri göreceksiniz. O halde eksi olursa ikisi de üçüncü bölgede oluyor. Dördüncü bölgeye bakıyorum arkadaşlar. Dördüncü bölgede yatay eksendekiler pozitif, dikey eksendekiler negatif olacak şekilde konumlanmış. Zaten koordinatlara baktığımızda x'ler artı, y'ler eksi olacak şekilde, yani artıya eksi olacak şekilde dördüncü bölgenin işaretleri de belirtilmiş. Bir de burada arkadaşlar merkez noktamız var. Hem yatay eksenin hem de dikey eksenin sıfır olduğu nokta. Biz buraya orijin veya merkez diyoruz. Ve 0,0 koordinatıyla yerini belirliyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim bu bölgelerdeki koordinatlarımız bu şekilde. Bir de gördüğünüz üzere eksenler üzerinde noktalarımız var. Bu noktaların koordinatlarını yazarken hangi eksenin üzerindeyse diğer koordinatını 0 olarak yazmak zorundayız. Mesela şu noktamızı alalım. 3 noktası. Ama nereden 3? X'ten iz düşümü 3, Y'den iz düşümü bakınız 0 noktası. Dolayısıyla ben bu noktanın E noktası olarak yazayım. X'ten koordinatını 3, Y'den koordinatını 0 olarak yazmak durumundayım. Aynı şekilde bakınız burada bir 7 noktası var. Ama Y koordinatında 7. F noktası olarak isimlendirelim. X'ten iz düşümüne bakıyorum arkadaşlar. 0. Y'den iz düşümüne bakıyorum 7. O halde 0'a 7. Bunu şöyle kodlayabilirsiniz. Y ekseni üzerinde ise x'i 0, x ekseni üzerinde ise y koordinatı 0 olarak düşüneceksiniz. Hemen şuradaki koordinatlarımızı da yazalım. Bakınız burada bir k koordinatı olsun. Eksi 5 noktası x'ten eksi 5, y'den 0 veya şuradaki koordinatımızı yazalım. Buradaki de L noktamız olsun. X'ten 0, y'den eksi 6 noktası olarak belirtiliyor. Gördüğünüz nokta koordinatlarının tamamına sıralı ikili deniyor arkadaşlar. Sıralı ikili denmesinin bir sebebi var. Çünkü iki sayı sırayla yazılıyor. Hangi sırayla? Önce yatay eksendeki x'ler, sonra da dikey eksendeki y'ler. Yani A noktasının ben koordinatını yazarken ilk kısma mutlaka x ekseninden bir sayı, ikinci kısma da mutlaka dikey eksen yani y ekseninden bir sayı yazmak zorundayım. Burada bu sıralı ikililerin koordinatlarının işaretleri bize bölge veriyordu. Şimdi gelin bu bölgeleri tahmin etmeye çalışalım. Bakınız bir A noktası var. A noktası 5'e 8 olarak belirtilmiş. Dikkat edin, her ikisi de artı. O halde bunun bölgesi birinci bölge olmalı. Hemen koordinat sisteminde yan tarafta işaretleyelim. X'ten 5, Y'den 8. Bakınız arkadaşlar, koordinatları bu şekilde hizalıyorum. Ve işte A noktasının bulunduğu yer gerçekten de birinci bölge. Şuraya birinci bölge, ikinci bölge, Üçüncü bölge ve dördüncü bölge yazabilirim. Buradan devam edecek olursak bakınız birincisi yani x ekseni eksi. Hemen bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. X ekseni eksi ise solda demektir. Yani bu tarafta demektir. Y ekseni de artıysa yukarı tarafta demektir. Bakınız zaten hemen ikisinin kesişim bölgesi ikinci bölge olarak çıktı. Hemen isterseniz koordinat sisteminde de yerini belirleyebilirsiniz. X'ten eksi 3, Y'den 4 noktası işte burada B noktası olarak işaretlenebilir. Burada bakınız her ikisi de negatif olarak alınmış. Yani yatay eksende negatif, dikey eksende negatif, ikisinin kesiştiği bölge üçüncü bölge olarak işaretlenebilir. Hemen işaretleyelim. Eksi 6 x'ten, bakın önce söyleneni x'ten seçiyorum. Eksi 7 y'den, sonra söyleneni y'den seçiyorum. İşte C noktası da burada. Bakınız arkadaşlar 2'ye eksi 5, yani x ekseninden pozitif, y ekseninden negatif olarak belirlenmiş. Hemen yerini işaretleyelim. Bu dördüncü bölgede olduğu belli oldu. Hemen yerini işaretleyelim. X'ten 2, bakınız 2'yi işaretledim. Y'den eksi 5, eksi 5'i işaretledim. Hemen koordinatta yerini rahatlıkla işaretleyebiliyorum. D noktası. Şimdi arkadaşlar bakınız burada iki tane koordinat daha var. Bunların birer noktası 0 noktası. Burada çok kolay bir yöntemimiz var. Arkadaşım eğer x'ten 0 ise nokta y ekseni üzerindedir. Tam ters çalışır. Eğer y'si 0 ise nokta x ekseni üzerindedir. Hemen bakıyorum. Burada bakınız birinci koordinat yani x koordinatı 0. O halde hemen y koordinatı 6'yı işaretliyorum. E noktası işte burada. Burada da bakınız ikinci bölüm yani y'si 0. O halde x ekseni üzerinde x noktasında 4'ü işaretliyorum ve F noktasında burada olduğunu rahatlıkla bulabiliyorum. Bunlara ne diyeceğim arkadaşlar? Eğer x'i 0 ise y ekseni üzerinde, eğer y'si 0 ise x ekseni üzerinde bir nokta diyorum. Hemen az önce öğrendiğimiz bilgiyle ilgili küçük bir örnek yapalım ve sorularının nasıl gelebileceğini görelim. Arkadaşlar bakınız diyor ki aşağıda verilen noktaların eksenler üzerinde olması için k sayısının alması gereken değerleri bulunuz. Hemen A noktasına bakıyorum arkadaşlar. Bakınız eksenler üzerinde olması için. Bakın bunun x ekseni üzerinde 5 bir sayısı var. Demek ki bunun y ekseni ne olacak? 0 olacak. Yani y koordinatı 0 olacak. Y koordinatı 0 olacak demek 2k eksi 8'in 0'a eşit olması demek. O halde karşıya attım 2k eşittir 8. K eşittir 4 olmalı. 4 olursa burası 0 olur. 5'e 0 noktası koordinat sistemi üzerinde olur. Peki y'si 0 ise nokta x ekseni üzerinde oluyordu. O halde A noktası x ekseni üzerinde bir nokta. B noktasına bakıyorum. Bakınız arkadaşlar Y koordinatı 4 olarak verilmiş. Demek ki bunun da x'i 0 olacak ve y ekseni üzerinde bir nokta olacak. 9 eksi 3k eşittir 0 olmalı. 3k'yı karşıya attım. 9 eşittir 3k. K eşittir. Her iki tarafı da 3'e böldüğümde 3 çıkacaktır. Bakınız arkadaşlar, K da buradan 3 oldu. C noktasına bakalım. X koordinatı verilmiş. Eksi 6 noktası. Y koordinatı verilmemiş. Eksen üzerinde olabilmesi için bir koordinatın 0 olması gerekiyordu. O halde 5K artı 15 eşittir 0 olmalı. Hemen 15'i karşıya attım. 5K eşittir eksi 15. K eşittir eksi 3. Bakınız burada da eksi 3 çıktı. Şurada da K yazmışız. Bu K'da 3 çıkmıştı. Hemen bakıyorum arkadaşım. X koordinatı var. Y koordinatı 0 ise X ekseni üzerinde bir nokta. C noktası da X ekseni üzerinde. Hemen D noktasına bakıyorum. Arkadaşlar burada Y koordinatı var. X ekseni o zaman 0 olmak zorunda. 12K artı 4 eşittir 0. 4'ü karşıya attım. 12K eşittir eksi 4. Her iki tarafı da 12'ye böldüm. K eşittir. Sadeleştirdiğim zaman eksi 1 bölü 3 çıkacaktır. Evet, x ekseni 0 olduğuna göre nokta y ekseni üzerinde bir nokta. O halde D noktasında y ekseni üzerine işaretliyorum. Bakınız y ekseni verilmiş. O halde x ekseni 0 olmak zorunda. 8 eksi 4k eşittir 0. 4k'yı karşıya attım. 8 eşittir 4k. K eşittir. Her iki tarafta 4'e bölersem 2 çıkacaktır. Evet, x ekseni 0 olduğuna göre y ekseni üzerinde bir nokta olacak. E noktası da y ekseni üzerinde çıktı. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, yine y ekseni olan bir koordinat, y ekseni olan bir nokta. Dolayısıyla x ekseni 0 olmak zorunda. Eksen üzerinde olması gereken bir nokta olduğu için söylüyorum bunu. 18 eksi 2k eşittir 0. K'yı karşıya attım. 0'a eşit olduğu için bunları 0'a eşitliyorum. 18 eşittir 2k. K eşittir 9. Burada da K'yı 9 buluyorum. Ve yine x ekseni 0 olduğu için y ekseni üzerinde olan bir nokta olarak işaretliyorum F noktasını. Koordinat sistemi içerisinde Milli Eğitim Bakanlığı'nın en sevdiği kısma geldik arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı bunu daha önce liselere geçiş sistemleri içerisinde bir sınavda sordu. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki bize bir A noktası K ve N koordinatlarına sahip A noktasının koordinatları için bazı özellikler aşağıda verilmiştir. Bu özelliklere noktanın koordinat sisteminin hangi bölgesinde veya hangi eksen üzerinde olacağını yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. A noktamız var. A noktasını şöyle yazalım. X ekseninde K, Y ekseninde N var. O halde Bize verilenlere bakıyorum. Sıfırdan küçük, sıfırdan küçük. Ne demek sıfırdan küçük? Yani negatif mi pozitif mi ona bakıyoruz arkadaşlar. Koordinat sistemimiz yan tarafta var. Hemen şöyle incelemeye başlayalım. X ekseni sıfırdan küçük. Yani şu bölgeden bahsediyor. Y ekseni de sıfırdan küçük. Yani şu bölgeden bahsediyor. Bakınız nokta nerede arkadaşlar? Nokta 3. bölgede. Hangi bölgede veya hangi eksenin üzerinde olacağını yazınız demiş. O halde buraya ne yazacağım? 3. bölge olarak yazacağım. Hemen yan tarafa geçiyorum. K yani x ekseni sıfırdan büyük. Y ekseni de sıfırdan küçük olacak şekilde. Y ekseni de sıfırdan küçük olacak şekilde. Bakın dördüncü bölgeyi işaret ediyor bana. O halde hemen buraya ne yazacağım? Dördüncü bölge yazacağım. Hemen devam ediyorum. K yani x ekseni sıfırdan küçük. Y sıfırdan büyük. O halde bize hangi bölgeden bahsediyor arkadaşlar? İkinci bölgeden bahsediyor. Buraya ikinci bölge yazacağım. Şimdi geldik. Bakınız K sıfıra eşit. Yani x ekseni sıfır. O halde y ekseni üzerinde bir koordinattan bahsedeceğim. Y ekseni üzerinde de n sıfırdan küçük. Bakınız işte bu hat üzerinde bir yerde. Şu çizgi üzerinde bir yerde yani. Eksen üzerinde, y ekseni üzerinde, hatta negatif y kısmında diyebiliriz. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. X pozitif, Y pozitif. Arkadaşlar burası artık ikisinin kesişim bölgesi birinci bölge olacak. Hemen devam ediyorum. X pozitif, bakınız X pozitif, Y 0. Y 0 ise X koordinatı üzerinde, X ekseni üzerinde bir nokta olacak bu. Hatta X'in pozitif tarafı üzerinde bir nokta olacak. Biliyorsunuz ki şu anda doğrusal denklemlerin ikinci partındayız ve üçüncü son partı bu doğrusal denklemlerin en önemli kısmı. Doğrusal denklem grafikleri, doğrusal denklemler ve eğim konusunu üçüncü partta göreceğiz. Ondan önce bir bonus bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi birlikte bakalım. Ordinat y ve apsis x arasında bir kural verelim. Şimdi bir noktamız vardı biliyorsunuz. A noktası x ve y'lerden oluşmuş. Biz bu ikisinin arasına bir kural vererek bir sürü nokta oluşturalım. Ne demek istiyorsun hocam? Hemen aşağıda verilen A noktasının koordinatlarını yazarken bir kuralımız olsun. Örneğin y yerine yazacağımız sayılar x değerinin 2 katının 1 eksiği olsun. Kural aldık mı? Yani ben noktalar oluşturacağım. Y yerine yazacağım sayı x'in 2 katının 1 eksiği olacak. Deneyelim hocam. Bakınız x 1 için X'in 2 katının 1 eksiğini yazacağım y'ye. 1'in 2 katı yani 2 çarpı 1 eksi 1 eşittir. Ne olacak? 2 kere 1 2, 1 çıktı 1. O halde yazdım hocam. A noktasında x yerine 1 yazarsam 2 katının 1 eksiği de 1 ediyor. A noktası 1'e 1 noktası oldu. Peki bir A noktası buldum. Hatta bu A noktasını gidelim koordinat sistemi üzerinde işaretleyelim. İşte A noktasını işaretledim. Şurası A noktası. Hemen ikinci noktamızı belirleyelim. Bunlara da şöyle yapalım. B, C, D, E, F diyelim. Hepsini aynı yapmışım. Devam edelim. X 2 için. Hocam 2 çarpı 2 eksi 1 kuralım. 2 katının 1 eksiği. 2 kere 2 4, 1 eksiği 3. Hocam hemen 2'ye 3 noktası oluşturuyorum. 2'ye hemen x'ten 2, şöyle y'den 3. İşte burası. Burası da B noktası. Şurası da A noktasıydı. Devam ediyorum. X eşittir 3 için 2 katı yani 2 çarpı 3 eksi 1. 2 kere 3 6, 1 eksi 5. Hocam burası da 5 olacak. Bir koordinat sistemi üzerinde yine C noktamı işaretliyorum. X 3 iken Y'si 5 oldu. İşte burası da C noktası oldu. Devam ediyorum. X 4 için 2 katının 1 eksiği 2 çarpı 4 eksi 1 eşittir 7. Hocam D noktası da 4'e 7 oldu. Yani 4 verdiğimde 2 katı ve 1 eksiği 7 noktasına ulaştım. Burası da D noktası oldu. E noktasına bakalım. Bu sefer x için eksi 1 vermiş. Hocam 2 çarpı eksi 1 eksi 1 eşittir. Hatta şöyle yapalım. Eşittir. 2 kere eksi 1 eksi 2. Eksi 1 daha eksi 3. İşte y koordinatında bulduk. Eksi 3. Eksi 1'e eksi 3. Bakın x'ten eksi 1. Y'den eksi 3. Şurası da bizim için E noktası. Son noktamıza geldik. Hocam eksi 2 yani eksi 2'nin 2 katı eksi 1. O halde eksi 4 eksi 1 eşittir eksi 5. Yani F noktası da eksi 2'ye eksi 5 oldu. Hemen onu da işaretleyelim. Bakınız arkadaşlar şurası da F noktası oldu. Hocam bu noktaları işaretledik de elimize ne geçti? Bakın arkadaşlar. Biz noktanın X ve Y eksenleriyle ilgili arasında bir kural verdiğimiz anda bakın ne güzel oldu. Hemen şu şekilde çiziyorum.
Ne güzel değil mi? Bu noktalar birleştiği zaman aynı doğru üzerinde oldu. Yani doğrudaş noktalar oldu. Aynı doğru üzerindeki noktalar, yani şu noktaların tamamı aslında x'in iki katının bir eksiğini verecek. Ne olursa olsun. Dolayısıyla arkadaşlar bizim 3. bölümde işleyeceğimiz doğrusal denklemler aslında bu iki nokta, yani koordinatlar arasındaki kurallardan geliyor. Bunu öğrendiğimiz zaman doğrusal denklemlere koordinat sistemi üzerinden geçmek çok daha kolay olacak. Koordinat sisteminde öğrendiğimize göre artık 3. part için hazırız. 3. partta doğrusal denklemler, doğrusal denklem grafikleri ve eğim konusundan bahsedeceğiz. Şimdiden hepinize başarılar.